Selamlar. Bugün e, mining sistemler hakkında bahsedeceğim. Yani mining sistem dediğimiz şey nedir? Bundan bahsedeceğim. Şimdi mining sistem dediğimiz şey e, tam Türkçe anlamı olarak madencilik, maden e, gibi anlamlara geldiğini söyleyebilirim. E, maden dediğimiz zaman e, bir kazım mı yapıyoruz? Evet, bir kazım yapıyoruz ve bunu e, fiziki olarak değil, dijital, sanal alemde yapılan bir kazım olarak düşünün. Ve bu yapmış olduğumuz kazımın sonucunda e, siz bir değer elde ediyorsunuz. Yani para e, elde ediyorsunuz ve e, ortaya çıkan enerjinin de e, artık işte hangi para biriminde kazım yapıyorsanız karşı tarafın e, para biriminin e, tüzüğüne göre de onlara da hizmet ettiğinizi de söyleyebilirim. E, bir anakart düşünün, yani normal bir masaüstü anakartı düşünün. Bu anakartın üzerine tek bir ekran kartı yok da e, on tane yirmi tane ekran kartı bağlamışsınız ve bu e, buna göre yazılım yükleyip ondan sonra mining'e başlamışsınız. Mining sistem dediğimiz bu. Yani aslında e, çok karmaşık bir şey yok. E, o ekran kartlarını bağlayabileceğiniz işte dört beş tane belli e, başlı aparatlar var. Bunları satın alıyorsunuz ve bir anakarta bunları bağlayabiliyorsunuz. Yani e, ekstra olarak kafanızı yoracak başka hiçbir şey olmadığını söyleyebilirim. Ve en güzel kısmına gelelim. Yani sizin merak ettiğiniz kısma gelelim. Mining sistemden e, ne kadar para kazanıyoruz? Yani ben bu işe ne kadar yatırım yaparsam e, daha fazla para kazanabilirim. Veya ben bu işe yatırım yaptım, tamam. E, benden götürüsü ne olacak? Giderleri neler olacak? Bunlardan bahsedelim. Şimdi giderleri arkadaşlar elektrik, yani e, enerji. Bu elektrik faturasını birincisi karşılayabileceğiniz bir sistem kurmanız gerekiyor. Biliyorsunuz Haziran'da da e, Haziran bir olması gerekiyor. Zam geldi. Bunlar tabii ki mining yapanlar için zor durum. Çünkü elektrik faturasının olmadığını düşünürseniz cebinize gerçekten güzel miktarlarda para kaldığını söyleyebilirim. Ve e, bu işi resmileştirme, vergi vesaire bu tarz işlemlerde bu işe kesinlikle gelecektir. E, şu an zaten bu işin vergisini nasıl ödüyorsunuz derseniz bu işin vergisi elektrik faturası vesaire bu tarz şeylerin yani vergisini ödediğiniz için otomatik olarak bunun da vergisini ödüyorsunuz ve hukuki olarak da hiçbir sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Tabii ki aldığınız parçaların kaçak yollarla Türkiye'ye sokmadığınızı düşünürsek. Çünkü bu, bu tarz yollarla Türkiye'ye sokanların fazla olduğunu söyleyebilirim. Evet. Şimdi mining sistemlere ne kadar para kazanıyorsunuz? Gelin biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi yaklaşık olarak yüz altı bin lira ya veya işte yüz bin lirayı baz alalım. yüz, yüz altı bin işte neyse o civarda bir baz alalım. Bugün piyasada en düşük satın alabileceğiniz bir ekran kartı G T X bin altı yüz altmış Super ekran kartı altı gigabaytlık bir ekran kartını hesap edelim. altı bin lira bugün. altı bin liradan işte hesap edersek yaklaşık on yedi tane aldığımızı farz edelim. on yedi tane alırsak işte yüz bin, yüz üç bin, yüz altı bin küsuratlarda bir şey gelmesi gerekiyor.
Bunun e, getirisini şimdi hesaplayalım. Size şu an vermiş olduğum linkten hesaplayabilirsiniz. E, kendiniz e, kendi durumunuza göre, bütçenize göre hesaplayabilirsiniz. Ben yüz bin lira bu işe yatırdığınızı düşünerek e, hesap ediyorum bu işi. E, şimdi yüz bin lira parayı yatırdınız ve e, altı bin liradan aldınız. E, on yedi tane ekran kartı aldınız ve bu ekran kartları otuz otuz bir tane falan basıyor. Biz otuz basıyor diyelim. E, size ne yapar? beş yüz on yapar. beş yüz on, e, beş yüz on basımda, beş yüz on M H'da size e, Türk bugünkü hesaba göre, yani bugünkü Temmuz ayınki e, borsaya göre baktığımız zaman yüz yirmi lira gibi bir para bırakır. E, yüz yirmi lirayı da işte çarpın otuzda, e, o da üç bin altı yüz lira gibi bir e, civara denk gelir. Şimdi üç bin altı yüz lira paranı kazanıyorsunuz. Aylık üç bin altı yüz lira, yüz bin lira da para kazanıyorsunuz. Artık bu işe girilir mi girilmez mi? Bunun hesabını siz yapacaksınız. üç bin altı yüz lirayı kenara koyun. Aylık size üç bin altı yüz lira bırakıyor. Elektriği var. Elektriğini çıkartalım. Şimdi bu ekran kartları tane başına yetmiş kilowatt, yetmiş watt yani yetmiş watt tüketiyor. İşte kilowatt değeri olarak da hesap edersek yaklaşık herhalde bin dört yüz bin beş yüzlere tekabül edeceğini söyleyebilirim. Bugün bin beş yüz watt size ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Aylık elektriğe vurduğunuz zaman yaklaşık olarak iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarına falan gelir bugünkü zamlarla. Şimdi iki bin beş yüz lira para elektrik faturası geldi. Ee, ve üç bin altı yüz lira kazanıyorduk. İşte bundan şey çıkartın arkadaşlar. Size kalan para ne kaldı arkadaşlar? Hesap edin. Çok basit. bin yüz lira. bin yüz lira, bin yüz lira cebinizde kaldı ve bugün bu işe daha vergi gelmediğini hesap ederseniz bin yüz lira, yüz bin lira da size bin yüz lira bıraktı. Bu e, gerçekten kötü bir para. Yani bu dönemde bu işe girilir mi girilmez mi artık bunu sizin düşünmeniz gerekiyor. E, genel olarak hesap bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz hemen size ben canlı canlı sistemi göstermek istiyorum. Bu sisteme bir bakalım. Bu sistem e, nasılmış, ne değilmiş. Ben size göstermek istiyorum. Evet. Şu an e, sistemi görüyorsunuz. Burada e, ekran kartlarımız üst tarafta duruyor. Ya bunlar çok karmaşık gelebilir görüntü olarak gözünüze. Ama hiç e, o kadar karmaşık gelmesine gerek yok. Dediğim gibi bir tane anakart var. Burada bir tane anakart var. Bu anakartın e, üstüne işte mesela şurada ekran kartı çoklayıcı e, kartlarımız var. Yani şöyle düşünün. E, burada bir tane yer var arkadaşlar. Şu yer görüyor musunuz bilmiyorum. Bu uzun olan yere normalde bir tane ekran kartı takabiliyoruz.
Ve e, bu anakartın bakmış olduğumuz zaman bir tane ekran kartılık yeri var. Biz bu anakartı daha fazla ekran kartı takabilmemiz için şu aparatları aldık ve bu aparatlarla biz bu anakarta e, toplam dört, dört, sekiz tane ekran kartı takabiliyoruz ve bir tane de şu e, boş yeri de hesap edersek dokuz tane ekran kartı takabiliyoruz arkadaşlar. Yani normal bir masaüstü anakartın e, üzerine iki üç tane aparat alarak ekran kartlarını fazla bir şekilde takabiliyoruz. Ekran kartlarını da neden bu şekilde e, konumlandırdığımı söyleyeyim. Ekran kartlarını özellikle bu şekilde bu şekilde konumlandırıyoruz. Çünkü e, hava akışını e, sağlamamız için şu arka tarafta görünüyor mu bilmiyorum. Bu arada ben kilerdeyim. Yani sistemi kilere kurduk. Arka tarafta görünen e, pervanelerle e, hava akışını dışarıya doğru e, atmaya çalışıyoruz. Burada benim ekran kartlarını görebilirsiniz. Bunlar R T X üç bin doksan ekran kartları. İki tane R T X üç bin doksanlar var. Burada bin altı yüz altmış Super var. Ee, burada en eski ekran kartım, neredeyse on on bir yıllık ekran kartım, e, G T X bin altmış ekran kartım var. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Tek burada size sıkıntı çıkartacak arkadaşlar, bu sistemin soğutmasını güzel bir şekilde yapmanız gerekiyor ve bunların watt ayarlarını, yani power supply'ından bunlara gidecek güçleri doğru bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Ben bunun için bin iki yüz wattlık Thermaltake'in Platinum sertifikalı power supply'ını kullanıyorum ve diğer power supply'ımda Corsair'in power supply'ını yine burada yer alıyor arkadaşlar. Bu iki power supply'ını da yan yana getirebilmemiz için, yani birbirlerine bağlantı kurabilmemiz için şu arka tarafta bir tane kart var arkadaşlar. Şimdi onu gösterebilirsem onu göstermeye çalışacağım. Şuradan göstermeye çalışayım. Ee, şu an ekranı, ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Daha net görebilmeniz için e, onu koyacağım ekrana. Orada rahat bir şekilde görebilirsiniz. Power supply'lar arasında bir bağlantı kurarak e, sistemi güzel bir şekilde besleyebilirsiniz arkadaşlar. E, başka da mining sistemlerle ilgili çok bilinecek bir şey yok. E, tabii ki kablolar vesaire bunlarla ilgili e, bilmeniz gereken daha detaylı şeyler var ama e, kaba taslak bunları bilmeniz gerekiyor. E, başka da bilmeniz gereken ekstra bir şey olmadığını söyleyebilirim. Evet, bugün mining sistem hakkında konuştuk. Canlı canlı mining e, sistem neymiş bunu gördük ve bu sisteme yatırım yaparsanız e, artık yani o sizin bileceğiniz iş. Yani zarar mı edersiniz artık kar mı edersiniz? Bu uzun süreçte e, karşınıza çıkabilecek bir e, risk haritası diyebiliriz. Bugünlük bir videonun sonuna gelmiş olalım. Eğer bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bana bunu bildirebilirsiniz. Ve kanala abone olarak da bana destek sağlayabilirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Evet, bu olmadı. Kestik burayı. Bari çıkışı da yapayım. Hep böyle konuştuk ettik. Hı. Hı. E çıkışı yaptık zaten.